Evet çocuklar, bilgisayarda giriş ve çıkış birimleri. E, giriş ve çıkış birimleri dediğimizde aklımıza donanımsal birimler gelecek. Yani giriş birimi derken bilgisayara gir, bilgi girişi olan parçalar, çıkış birimi dediğimizde bilgisayardan bilgi çıkışı, bizim gördüğümüz e, bilgileri gösteren parçalar. Şimdi bakalım ne demiş? Şurada açıklamayı okuyalım. Zaten burada bir giriş birimi denildiğinde şunu anlamamız gerekiyor. Dış ortamdan yapılan bir bilgi girişi varsa bu giriş birimidir. Çıkış birimi dendiğinde de şunu anlamamız gerekiyor. Dış ortama, yani ekrana veya ses olarak bir veri aktarımı varsa bu da çıkış birimidir. Bakın bunları ikiye ayrılmışlar e, şema olarak. Giriş birimleri klavye ile bilgi gireriz değil mi çocuklar? Fare ile tıklayarak, çizerek veya işte seçerek bilgi gireriz. Mikrofonla ses gireriz. Bu da bir bilgidir. Tarayıcıyla kağıtları taratarak veya sınav sonuçlarını taratarak bilgisayara aktarırız. Bu da bir bilgi girişidir. Çünkü bunlar giriş birimi. Web kamerasıyla yine görüntümüzü aktarırız. Giriş birimi. Optik okuyucuyla yine biraz önceki gibi tarayıcıyla aynı görev var. Tarama işlerini, yani evrakları, sınav sonuçlarını aktararak e, bilgisayara kaydeder ve bunlara giriş birimi deniyor. Çıkış birimi ise çocuklar işte ekrandan bilgileri görmemizi sağlayan ekran, e, kağıt üzerine aktarmayı sağlayan yazıcı, sesleri duymamızı sağlayan hoparlör. Bunlar hep çıkış birimleri. Yani bir bunlar kısaca özetlediğimizde bilgileri girerken giriş birimi, bilgileri çıktı alırken kullanılan parçalar ise çıkış birimi. Şimdi Windows işletim sisteminin temel özelliklerine gelince çocuklar, masaüstü Windows ilk açıldığında gelen, üzerinde simgelerin olduğu, altında görev çubuğunun olduğu alandır. Yani şurayı diyor. Şu, şu alan masaüstü. Üzerinde simgelerin olduğu, şunlar simgeler ve altında şu görev çubuğunun olduğu alan bu masaüstüdür. E, simge masa üstünde yer alan küçük resimlere denir. Simgeler çift tıklanarak program çalıştırılır. Şunlara işte şu küçük resimlere programları temsil eden veya işte klasörleri, dosyaları temsil eden küçük resimlere simge denir. Çift tıklayarak çalıştırabilirsiniz veya açabilirsiniz. Tek tıklayarak da seçebilirsiniz. Başlat menüsü şu kısımda çocuklar. Görev çubuğu, şu en altta bulunan kısma görev çubuğu deniyor. Görev çubuğunda da en solda olan şu kısma başlat menüsü deniyor. Burada bütün programlara ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz şuraya yazarak da mesela hesap yazayım. Hesap makinesi gelir. Bakın şurada yazarak hesap makinesine ulaşabilirsiniz aratarak. Onun dışında şurada tıklayarak da programları seçerek ulaşabilirsiniz.
Dosya yönetimine gelince çocuklar, işletim sistemi pencereleri ilk konumuz. Windows işletim sistemi pencerelerden oluşan bir işletim sistemidir. Her dosyanın ve programın kendine ait penceresi vardır. Her dosya, klasör ve program kendine ait pencere içerisinde açılır. Yani şunu demek istiyor bakın. Şurada bakın klasörü açıyorum. Bir pencere açıldı. Şunu açıyorum. Bir pencere açıldı. Bakın hepsi ayrı bir pencere olarak görüyor. İsmet Sezgin'in fotoğrafı, bizim okulumuzun fotoğrafını açayım. Bakın o da bir ayrı pencerede açıldı. Gördün mü? Onun için Windows. Bunlar hep bir pencere olarak görüyor. Ve bunlar da mesela geri dönüşüm kutusunu açayım. Bu da ayrı bir pencere. Bakın. Sonra bu pencereleri kapatıyorum. Yani Windows ismi de temel olarak buradan geliyor aslında. Windows işletim sisteminin. Ee, dosya ve klasör nedir? Şimdi bunu görelim. Dosya çocuklar bilgisayardaki bilgi kümeleridir. Bilgisayarda bulunan bütün bilgiler dosyalarda saklanır. Bir oyun oynayacaksak işte onun bilgileri, kaç puan aldın, kaç askerin var, oyun neyse puanın kaç, bunlar dosyada saklanır. Veya o oyunda kullanılacak sesler dosyada saklanır. Ama dosyaların içinde bulunduğu bir de klasörler vardır. Bakın şu şekilde. Bunlar klasörler, bunlar dosyalar. Yani şuradaki, bakın benim burada klasörlerim var. Klasörlerin içinde alt klasör oluşturmuşum. Bir de bakın dosyalarım var. Şurada bakın yıllık planlar demişim. Klasörümün içinde bir klasör daha var. Burada da işte yıllık planlar var. Yani beşinci ve altıncı sınıfın konuları var. Bakalım sıradaki konumuzu çocuklar. E bakın burada dosyaları şu resimlerle, sembolle şey, temsil etmişler. Bakın bunlar klasörlere kaydediliyor. Yani klasörlerin içine koyuluyor. E, klasörler de çocuklar C D veya D V D'ye, işte bilgisayarımızın içindeki hard diske, bu bilgisayarın içindeki bilgilerin kaydedildiği cihaz budur. Diskete veya flash diske kaydedilebilir bu bilgiler. Disket tabii çocuklar şu an günümüzde kullanılmıyor ama burada yine gösterilmiş. Bunlar da bilgisayar parçası olduğu için bilgileri bilgisayara kaydetmiş oluyoruz. Dosyaları klasörün içine atıyoruz. Klasörleri istediğimiz sürücüye, bunlara sürücü denir. C D'ye, hard diske, diskete veya flash diske atarız. Sonra da oradan işte bilgisayara kaydoluyor. Klasör nedir çocuklar? Biraz önce dosyayı gördük. İşte bütün bilgiler dosyalara kaydedilir. Klasör ise belleklerin içinde bulunan dosyaları gruplamak amacıyla kullanılan programlar. Yani kutulardır kısacası. Yani bir kütüphaneye düşün. Kütüphanede nasıl kitapların belli bir düzeni var. İşte romanlar bir tarafta, tarihi kitaplar bir tarafta, işte veya işte bir konuyla ilgili, uzayla ilgili kitaplar bir yerde, hikayeler bir yerde. Bu tarz ayrım varsa e, klasörde de siz klasör mantığını kullanarak bilgisayarınızdaki bilgileri bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Mesela resimler klasör yapabilirsiniz, belgeler, filmler, M P üç dosyalarının olduğu bir klasör yapabilirsiniz. Bakın burada bir muhtemelen bir öğrenci Fen klasörü, matematik klasörü, Türkçe klasörü diye bir e, klasör grubu yapmış. Buraya dersleriyle ilgili muhtemelen e, bilgileri veya bir şeyleri buraya atıyor. Fotoğrafları artık neyse. Burada kaydediyor. Şurada yeni klasör nasıl oluştururuz? Bakın şöyle. Sağ tıklarsınız. Yeni klasör dersiniz. Yeniden klasör. Ben mesela buna ne diyeyim? Bilişim dersi. Bilişim dersi dedim. Klasör. Mesela bunun içine yine bir klasör açayım. Sizin rahat görmeniz için büyük simge yapıyorum. Yeniden klasör. Mesela birinci ünite. Bunlara alt klasörler deniyor. Çünkü klasörün içine klasör yapıyorum. İkinci ünite mesela. Yani birinci ünite, ikinci ünite ne? İşte böyle devam edebilirim. Bunlara da alt klasör deniyor. Yani bakın şuraya bilişim dersi olarak klasör açtım. İçine de alt, bunların içine de alt klasörler yapabilirsiniz. Bu sonsuza kadar gider yani çocuklar. Yapıp bilgisayarın belleği dolana kadar klasör oluşturabilirsiniz. Nereden yapıyoruz? Sağ tıklıyoruz. Yeni klasör. Bunu tıkladığınızda klasörü oluşturmuş oluyorsunuz. Bakalım ne var? Evet, dosyanızı nasıl silip nasıl adını değiştirebilirsiniz? Şu şekilde. Sağ tıklarsınız. Bakın burada yeniden adlandır var. Yeniden adlandır deyip bilişim dersi konuları diyeyim mesela ben. Konuları. Enter bastım. Bakın. Ya da işte dışarıda bir yer tıkladım mı yeniden isimlendirebilirsiniz. Silmek içinse çocuklar sağ tıklayıp sil diyorsunuz. Bakın. Üzerinde farenin sağ tuşuna tıklayıp sil diyorsunuz ve gitti. Nereye gitti? Geri dönüşüm kutusuna. Geri dönüşüm kutusu çocuklar bizim bir hatayla sildiğimiz şeyleri geri almamıza imkan sağlayan bir program. Bunu sağ tıklayıp geri dönüşüm kutusunu boşaltıyorum ve gitti. Şu anda o yok. Artık tamamen silindi. Evet. Bu şekilde dosyayı silip adını değiştirmeyi de gördük. Şimdi çocuklar dosyalarında türleri var. Ses dosyası, yazı dosyası, video dosyası, bir sürü çeşit çeşit dosyalar var. Bunları da simgelerinden anlayabiliyoruz. Bakın bu şu nota işareti bunun bir müzik dosyası olduğunu belirtir. Bakın burada bunu ileride göreceğiz. W yani Word yazı yazma programının dosyası bunun bir yazı dosyası olduğunu gösterir. Şu W M V bu da simgesinden anlaşılabileceği, anlaşıldığı üzere video dosyası. Evet, her böyle dosyanın çocuklar kendine ait bir simgesi vardır.